Bir kova yeni ayı geldi. Duyduk duymadık demeyin. Bir kova yeni ayı geldi. Hem de bir derecede. yirmi bir Ocak'ta kova yeni ayı gerçekleşecek. Bir hafta öncesi, bir hafta sonrası bizleri etkiliyor olacak. Bir bakalım bakalım bizlere ne gibi etkileri olacak ama geçmeden önce bu videoyu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için abone ol butonuna tıklarsanız, bir de aşağıya güzel güzel yorumlar yazarsanız bana çok mutluluk vermiş <laughs> olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, bir bakalım kova yeni ayında bizleri neler bekliyormuş. Şimdi çok güzel yıldızlar eşliğinde olacak. Sirius yıldızı eşlik ediyor olacak. Ee, gökyüzünün en parlak yıldızlarındandır. Ve şunu söylemek istiyorum. Bir başarıyı vaat ediyor. E, güzelliği vaat ediyor. E, idealistliği vaat ediyor. Sadakati vaat ediyor. Fakat bu Sirius yıldızı haritanın tam tepesinde. Bu bir güzel. Şimdi haritanın tam tepesinde olması demek bizlere çok net bir şekilde bu yıldızın katkıları olacağını gösteriyor. Fakat A S C'ye sert açıda. Bu da şu anlama gelmektedir. E, yıldızlar affetmez. Hiçbir şekilde hiçbir gezegen affetmez. Okey. Fakat yıldızlar çok tehlikelidir. Hele ki çok güzel şeyleri vaat eden yıldızlar sert açılarda gelmişse oraya çok dikkat etmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Şimdi nereye açıda? A S C. Yani diyor ki senin hani belki için ne söylerse söylesin dışarıdan ne görünüyorsan, nasıl görünüyorsan toparlanmanı istiyorum diyor. Sana bir vaat, bir başarı vaat ediyorum. Ama bunu gerçekleştirebilmen için biraz zor koşullarla yapacaksın bunu. Bu zor koşulları yaparsan çok daha güzel mükafatlar olacağını göstermektedir. Bu cepte. İkincisi, A S C'sinde bir terazi vurgusu olan bir yeni aydan bahsediyorsak demek ki ilişkilerle ilgili konular ön planda olacak. Her türlü ilişkin, özel ilişkin olur, sosyal ilişkin olur, e, iş ilişkin olur, ne olursa olsun e, dürüst olmak zorundasın. Tabii ki her zaman dürüst olmak zorundayız ama böyle açılar olduğunda inanılmaz dürüstlükten bahsetmektedir bu gündem. Ve hukuksal konularla da ilgili bilgi vermektedir. Bazı davaların varsa, zorlu davaların varsa ne olursa olsun çözümü kolay olmasa da zor koşullar altında da olsa bir başarıyı vaat ettiğini gösteriyor bu kombinasyon. Şimdi Bir Shiva asteroidi devrede ve diyor ki gökyüzü bu yeni ay ile birlikte öyle bir sayfa açacaksın ki iki bin yirmi iki yılının ilk yeni ayı, bakın ilk yeni ayı ve, e, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor. İlişkileri gösteriyordu, hukuksal konuları gösteriyordu. Benim bazı hukuksal davalarım için illa bir hakimin karşısında olmama gerek yok. Belki ben vicdanen bir şeylerin hukukundayım. Belki bazı ilişkilerimle ilgili alma verme dünyasında kendi hikayemde bir şeylerin hukukundayım. Belki hakimi de benim, savcısı da benim, sanığı da benim. Her şey benim belki de. İşte burada Shiva asteroidi diyor ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve şunu da ekliyor. Bazı şeyler çok gürültülü bir şekilde olacağını göstermektedir. Evet, kemerlerimizi bağlamamız gerekiyor. Ne olursa olsun güçlü bir yeni aya, güçlü bir iki bin yirmi üç yılına girdiğimizin göstergesidir bu. Hani Mevlana'nın bir sözü var ya, nereden biliyorsun altının üstünden daha hayırlı olmadığını? Tabii Mevlana bu kadar cilveli söylemiyordur, o ayrı konu da. <laughs> Ay başa mı alsam bilemedim. Ay dört dakika geçmiş, yapamayacağım. Şimdi, e, şunu söylemek istiyorum. Bu, e, Kova yeni ayı bizlere ne veriyor? Bir hmm, projeler, hedefler, e, veriyor. Dostluklar, arkadaşlıklara açı yapıyor. Yani diyor ki yeni arkadaşlar, yeni dostluklar gündeminde olacak. Yeni projeler gündeminde olacak. Bir de bu kovanın mantığını hep böyle bir aslana karşıdan bir bakar. Şimdi bu da ne, ne söyler burada bize? E, işte ilişkilere, aşk konuları, sevgili konuları, flört enerjisi, yaşam enerjisinin olduğu gündemleri göstermektedir. Senin ek kazançlarınla ilgili konuları, hobilerin olur, yeteneklerin olur, becerilerin olur. Bunu alır, o az önce söylediği hedefler vardı ya, o hedeflere dönüştürür. Sana da bu anlamda bir hukuki bir süreci başlatabilir. Bu konuda e, güzel bir destek atacaktır ki Sirius yıldızı başarı vaat ediyordu. Ama ne diyordu? Sadık ol, dürüst ol diyordu ve sadakatli ol diyordu. Ay başka zaman ne yapıyorsan yap, yap da bu yeni ay civarında vallahi yakalanırsın. Ben sana söyleyeyim ki zaten yapma, o ayrı konu da. Şimdi e, bu yeni ayının tam a, mesela A S C'nin tam karşısında Şiron var. D S C'nin tam çizgisinde yaralı bir yeni ay. Sen öyle bir ayağa kalkıyorsun ki yaralarını böyle sanki sen merhem oluyorsun. Fakat bu kova yeni ayında şöyle bir gündem vardır. Biz artık Tekli konular değil de, bireysel konular değil de, tek başına değil de sanki böyle iki bin yirmi üç yılının ilk yeni ayı ya, sana diyor ki tek başına olmanı istemiyorum. Yanına birilerini al. <laughs> Diyeceksiniz ki Hayriyeciğim var da mı almıyoruz falan. Vallahi al diyor. Yani gökyüzü bunu vaat ediyorsa yapman gerekiyordur. Yani bu illa bir, e, özel ilişki olmasına gerek yok. Tek başına hareket etmemeni istiyor. Toplulukla hareket etmeni istiyor. Birlikte işbirliği gündemiyle hareket etmeni istiyor ki muhtemelen iki bin yirmi üç yılında bunu çokça duyacağız. Ee, ki ilk yeni ay aslında bir fragmandır. İlk dolunay nasıl bir fragman? O enerji ilk yeni ayda bir fragmandır. İşbirliklerinin çok yoğun olduğu bir süreçten geçiyoruz. Ve şöyle düşün, eğer bu sıralar bir şey yapmak istiyorsan birileriyle destek alarak ilerlemek sana, e, avantaj sağlayacaktır diyor bu durumda. Belki hı, karşı tarafta, e, Şiron tam karşıda. Evliliklerle ilgili hukuksal süreçler, ilişkilerle ilgili hukuksal süreçler, e, kariyer hayatı, baba figürü ile ilgili hukuksal süreçlerle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Haberin olsun. E, ortaklıklar görünüyor. Bunun dışında hemen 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 hı. Tam yeni ayı, e, karşılarken aslında bu yeni ayı muhtemelen şöyle başlık atanlar olacak. Lilithyen yeni ay. Çünkü karşıdan bir Lilith enerjisi var ve Lilith öfke demektir. Kaos, gerginlik demektir. Ki Shiva asteroidi ile az önce aslında bunu fark etmiştik biz. Ee, kadın figürlerine çok dikkat et anlamına gelmektedir. Ee, krizlerin, öfkelerin, e, söz konusu olduğunu göstermektedir. Belki çocuklarla ilgili konularda çok çabuk öfkelendiğini fark edebilirsin. Ee, ama buradaki her bir problem Shiva'nın desteğiyle şunu söylüyor. Zaten ben bir şeyi yıkmak istiyorum. Hiçbir şey eskisi gibi olsun istemiyorum. Ya zaten yeni ay enerjisiyle yeni bir sayfa açılacak ama bu gürültülü bir şekilde açılacak. Neden? Belli ki daha önce yapılması gereken bazı şeyler vardı ve yapmamıştım. Ve bu yeni ay Plüton'la kavuştuktan sonraki bir yeni ay. Yani, e, sanki böyle sen bu gücü bir almıştın eline ama göstermen gerekiyordu. Böyle bir gündem. Şimdi bu süreçte Venüs'ün Satürn'e kavuştuğunu da görüyoruz. Neden Venüs bu hikayede çok kıymetli? Çünkü A S C'mize bir terazi vurgusu, yönetici gezegenimiz Satürn'e kavuşum halinde. Bu da çok kıymetlidir. E, ilişkilerin sağlamlaşması, işbirliklerin sağlamlaşması, güç birlikleri anlamına gelmektedir. Kuvvetli iş konuları, e, stratejik hamleler anlamına gelmektedir bu süreç.
Ve eğer ki yeni bir ilişkiye başlıyorsan, yeni bir işe de başlıyorsan bu çok sağlam, uzun soluklu olacağının göstergesi olduğunu söylüyor bu atmosfer. Şimdi arkadaşlar Sirius yıldızı bunu vaat ederken Altair sabit yıldızı da etkide. Bu da bir güçlü zihni göstermektedir. E, mücadeleyi, cesareti göstermektedir. Bunları zaten yapmamız yap, yapılacaktı. Çünkü gürültülü bir şekilde yıkılan bir şey e, çok belli ki sen çok net bir duruş sergileyeceksin. Fakat burada şuna dikkat etmeni istiyorum. Bu Altair sabit yıldızı şunu da verir. Böyle hızlı, bir anda gelen bir paradan bahseder. Ama bir o şekilde de giden bir paraya da e, e, işaret eder. O yüzden bir dikkat et. Hani a, yakala ama o paranın çıkması konusunda belki o an kurnazlık, belki akıl stratejileri yapamadın. O yüzden de olabilir. Lütfen buna çok dikkat etmeni istiyorum. Yani aslında burada dikkat etmemene sebep olan şey işin ciddiyetine varamamandan ve az önce o öfke, kıskançlık konuları var ya. Öfke, kıskançlık temaları bir şey kaybetmene sebep olacak. İlişki, çocuk, dava, para ne ise bunlarla ilgili bir şeyleri e, kaybetmemize sebep olur. Öfkeyi, öfke yasak. Öfke yasak. Bir de bu yeni ay civarında cinsel sapkınlıklarla ilgili, çift cinsiyetlikle ilgili ya da bununla bağlantılı müfredat, çünkü bunu söylüyor. Bununla bağlantılı bazı yeni yeni e, gündemler verebilir. Yani yeni böyle sendikalar kurulmak. <clears throat> Çok özür diliyorum. Hani cinsiyetle alakalı dernekler, cinsiyetle alakalı projeler, cinsiyetle alakalı evlilikler, cinsiyetle alakalı işbirlikleriyle ilgili bazı gündemlerde iki bin yirmi üç yılına damga vuracağını gösteriyor bu yeni ayla birlikte. Ve son olarak da Algora sabit yıldızı eşliğinde bu biraz kaba bir yıldızdır. Şeytani enerjileri yansıtmaktadır. Yani krizleri, sancıları, öfkeleri, kıskançlıkları yansıtmaktadır. Bu birazcık kötü olayları getirebilir. Biraz böyle sadistik, birilerinin bilinçli bir şekilde sadistik yaptığını görebiliriz. O yüzden lütfen dikkat edelim. Gizli insanlar, gizli hikayeler, gizli projeler tak önümüze düşebilir. Ve yalan, yalan hastalığı, yalan söyleme hastalığı, akıl hastalıkları ile ilgili de bir konuyu gündemimize getirebilir bu yeni ay. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğin için. Beğendiysen bir beğen butonuna basarsan ve bir de abone ol butonuna henüz tıklamamış arkadaşlarım için tıklarsanız bana çok güzel destek atmış olursunuz. Bir de bir sürü yorum yazın, olur mu? Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.